Hadis-i şerif Tirmizi'de zannediyorum da yine geçiyor. Her kim İhlas-ı Şerif sağ tarafına yatacak. Ayaklarını biraz toplayacak tabii. Onu hadiste demiyor ama Kur'an okurken, diğer zikirlerde uzatabilir ama Kur'an okurken, yatıyorken okursa ayaklarını toplamaktır. Sünnet ve edeptir. Ayaklarını çekecek kendine, sağ tarafına yatacak. Sağ tarafından, tabii ki sayıyı karıştırmamak için tesbih de elinde olabilir. 100 kere Kul huvallahu ehad okursa, namazın dışında okunursa her birinde besmele lazım. 100 kere Kul huvallahu ehad okursa, o kişiye ne denecek? Dirildiği zaman üdhul alâ yeminikel cennet veya min yeminikel cennet. Şimdi sağa yattı, 100 kere de Kul huvallahu okuduysa diyor, sen sağ taraftan doğru mahşerde karma karışık yollar, izler, kim nereye gideceğin belli değil. Hesap, kitap, millet, dehşet, panik. Ona diyecekler ki sana panik manik yok. Sen ne yap? Sen sağ tarafı tut, sağdan doğru, sağdan, sağdan, sağdan cennete gir diyecekler ona. Bu hadis-i şerif Tirmizi'de. Yani Tirmizi'de olduğunu hatırlıyorum ama Sünen'de yani. Şimdi arkadaşlar, Mevla böyle müjdeler vaat ediyor. Ben tahminim 30. İhlasta uyuyacaksın. Öyle anlıyorum yani. Çünkü şeytan hemen ne yapacak? Ama bu cennete girmesin diye bir uyku, bir uyku. Aa, ağzımı açamıyorum. Demin uyuyamıyorum diyordun. Bak ağzını açamıyorsun değil mi? Hadiste de şöyle oturarak okusam yok. Hadis-i şerif diyor ki sağına yatacak, yatarken okuyacak. Her hadis-i şerifin başka fazileti var.